Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de virüsleri işleyeceğiz. Çok ilginç bir biyolojik varlık virüsler gerçekten. Ee, ne canlı ne cansız kabul edemiyoruz biz onları. Canlılar alemi altında da sınıflandırmadık dikkat ederseniz. Canlıların ortak özelliklerini taşımıyorlar bunlar. Farklı bir varlık. Şimdi nedir özellikleri? Birlikte inceleyelim. Virüsler biyolojik varlık kabul ediliyorlar. Fakat canlılar alemi içinde sınıflandırılamıyorlar arkadaşlar. Virüsler ne ile sarılı? Protein bir kılıfla sarılı. E, nükleik asitlerini onların arkadaşlar genom diyoruz. Fakat D N A veya R N A'dan sadece birini taşıyorlar. Canlıların ortak özelliklerinde demiştim ki tüm canlılarda D N A ve R N A birlikte bulunur demiştim. Fakat virüsü zaten canlılar alemi altında sınıflandırmadık. D N A ve R N A'dan sadece birini taşıyorlar ve ona da ne diyormuşuz? Genom diyoruz. Cansız ile canlılar arasında geçiş formu kabul ediliyorlar. Nükleik asit ve protein kılıftan oluştuğu için nükleoprotein yapılıdır diye geçiyor. Sorularda da böyle karşınıza çıkar. Hatta nükleoprotein yapıda başka yapılar vardı hücreyle ilgili, hatırlayalım. Ribozomun yapısı R, R N A ve proteinden oluşuyordu. Kromozom ve kromatin ipliklerin yapısı da yine D N A ve proteinden oluştuğu için nükleoprotein yapılıdır demiştik, hatırlayalım. Kendilerine ait nesi yoktur arkadaşlar onların? Sitoplazmaları yoktur. Enzim sistemleri yoktur. Bu yüzden metabolik aktivite gerçekleştiremezler. Yani o bütün canlıların e, yapar dediğim ortak özelliği, yani metabolizma faaliyetleri, yapım yıkım olayları virüslerin tek başına gerçekleştiremediği olaylar. Virüsler o zaman tek başına yapamıyorsa bunu nasıl yapıyor? Sadece canlı bir hücrenin içine girdiğinde canlılık özelliği göstermeye başlıyor. Canlılık özelliği derken de çoğalma ve mutasyona uğramayı kastediyorum. Mutasyona uğrama ve çoğalma özelliğinden dolayı canlı e, dışarıda kristal hale döndüğü için cansız gibi gözüküyorlar. Zorunlu hücre içi parazittir arkadaşlar onlar. Neden zorunlu? Çünkü tek başına çoğalamıyor, metabolik aktivite gerçekleştiremiyor, A T P üretemiyor, solunum yapamıyor, beslenemiyor. Yani kısacası hiçbir metabolik aktiviteyi kendi başına gerçekleştiremiyor. Canlı dışındaki ortamlarda ne oluyor? Kristalleşiyor.
Böyle tuz kristali gibi bir hale dönüşüyor. Yani baksanız işte cansız bir varlık gibi duruyor. Virüsler belirli bir canlıyı, o canlının da belirli bir dokusunu, o dokudaki belirli bir hücreyi enfekte edebilir arkadaşlar. Şu anda mesela benim üst solunum yollarımda e, grip virüsü hücrelerimin içe, içine girip enfekte etti. Bu yüzden e, sesimden dolayı kusuruma bakmayın. Örneğin hepatit diye bir virüs var arkadaşlar. Bunlar karaciğer hücrelerine girip bunları enfekte edebiliyorlar. Kuduz, çocuk felci gibi virüsler sinir hücrelerine giriyorlar. Onları enfekte ediyorlar. Onların içinde çoğalıyorlar. Su çiçeği, uçuk gibi virüsler deride çoğalıp deri hücrelerini enfekte ediyorlar. Ve en tehlikelilerinden H I V virüsü AIDS hastalığına sebep oluyor biliyorsunuz. Akyuvar hücrelerimizden T lenfositlerinin içine girip onları enfekte ediyor. Yani işte AIDS virüsü deriye girip enfekte etmiyor mesela. Ya da hepatit virüsü karaciğerde çoğalırken sinir hücrelerinde çoğalmıyor. Demek ki neymiş özelliği? Belirli bir canlının ve o canlının belirli bir dokusundaki belirli hücreleri hedef alıyor. Çünkü virüsün şu dışındaki reseptörlerle içine gireceği hücrenin reseptörleri arasında uyum söz konusu. Mesela bitkileri hasta eden tütün mozaik diye bir virüs var. O e, bizi hasta etmiyor örneğin. Ya da bizi hasta eden bir virüs işte başka bir hayvanın e, vücudunda enfekte etmeyebiliyor. Fakat şöyle bir e, ayrıntı da var. Kuduz gibi bazı virüsler birkaç canlıda, farklı canlıda etkinlik gösterebiliyor. Hem insanda hem kedide, köpekte ne yapabiliyor? Sinir hücrelerini enfekte edebiliyor. Virüsler genomunu çoğaltma ve etrafına protein kılıf üretme işini kime yaptırır arkadaşlar? İçine girdiği canlı hücreye yaptırır ki biz buna konak deriz. İçine girdiği canlı hücreye e, genomunu çoğalttırıyor, etrafına protein kılıf ürettiriyor. İçine girdiği hücrenin işte A T P'sini, enzimlerini, ribozomlarını, nükleotitlerini kullanıyor. Kendi için bunların hepsini e, çalıştırıyor. Yani e, emir kulu haline getiriyor içine girdiği hücreyi. Şimdi arkadaşlar şöyle şekil üzerinde incelemeye çalışalım. Burada bir bakteriyofaj, bir de influenza virüsü e, şekli var. Bunları inceleyelim. Bir tanesinin genomu bakın D N A, diğerinin R N A. Yani bakteriyofaj D N A virüsüdür. İnfluenza R N A virüsüdür. Burada bakteriyofajın D N A içerdiğini bilmek durumundasınız. Çünkü sorularda karşınıza çıkar. Ne demek bakteriyofaj? Faj virüs demek. Virüs de Latince'de zehir anlamına geliyor arkadaşlar.
Bakteriyofaj, bakteri hücresinin içine giren ve onu enfekte eden virüs anlamına geliyor. Bakteriyofaj kimin içinde çoğalabilir o zaman? Sadece bakteri, canlı bakteri hücrelerinin içinde çoğalabilir. Bakın baş kısmında bir genom, bu bakteriyofaj olduğu için D N A, etrafında da ne var arkadaşlar? E, protein kılıf. Şurada işte boyun kısmında kuyruk da deniyor buraya. E, herhangi bir enzim sistemi yok fakat şurada hücre zarını eriten bazı protein yapılı maddeler var. Şuradaki fibrillerle, ipliklerle gireceği hücreye tutunuyor ve genomunu hücrenin içine aktarıyor. Biraz sonra nasıl bu işlemi gerçekleştirdiğini göreceğiz. Aynı durum bakın burada da var. Yine nükleik asit ki bu influenza olduğu için R N A içeriyor genom olarak. Etrafında da ne var arkadaşlar? Protein kılıf var. Yani bir virüs bu şekilde de bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya bir yıldız atalım. Çünkü buradaki bilgilerin hepsini hafızaya atmanız gerekiyor. Virüslerin özellikleri sorularda çok çıkacak karşınıza. Tuzağa düşmemek için şunları bilin. Virüs dediğimiz şey neyden ibaret? Genom artı protein kılıf. Başka da bir şey yok. Nükleoprotein yapılı. Neden? Nükleik asit ve proteinden oluştuğu için sitoplazma yok, organel yok, enzim sistemi yok. En basit canlıda bile prokaryot yapılı bakteri ve arkelerde bile ribozom bulunduğunu söylemiştim. Fakat virüslerde hiçbir organel yok arkadaşlar. Yine en basit prokaryot hücrelerde bile sitoplazmanın hücre zarının olduğunu söylemiştim. Virüslerde bu da yok. İşte bu yüzden zaten canlı kabul edilmiyorlar. Yine en basit canlılarda bile enzim sistemi vardır. Fakat bunda yok. Dışarıda yani e, herhangi bir canlı hücrenin dışında cansız olarak kristal halde bulunuyorlar. Canlı hücre içinde çoğalabiliyorlar. Zorunlu hücre içi parazit. Burada zorunlu olması da önemli, parazit olması da önemli. Parazit karşıdaki canlıya zarar veriyor ve hastalık yapıyor. Antibiyotikten etkilenmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü onlar hücre içi etkinlik gösteriyorlar ve enzim sistemleri yok. Halbuki antibiyotikler bakterilere nasıl etki ediyor? Onların enzim sistemlerini etkiliyor, üremelerini yavaşlatıyor. Fakat virüsler için böyle bir şey yapamadığı için e, antibiyotikten etkilenmiyorlar maalesef.
Bu durumda e, şunu da hatırlatayım. Mesela ben şu anda işte soğuk algınlığım var, gripim. Antibiyotik kullansam da kullanmasam da iyileşme sürecim değişmeyecek. Onlara karşı tek silahım bağışıklık sistemim. Dolayısıyla bağışıklık sistemimizi kuvvetli tutmak çok önemli arkadaşlar. Ve e, bilinçsiz antibiyotik tüketimi virüslere karşı etkili olmayacağından e, antibiyotik kullanırsak eğer durduk yerde bizim faydalı olan işte bağırsaklarımızdaki B ve K vitamini üreten e, mikrobiyota diye isimlendirdiğimiz bağırsaktaki bir sürü faydalı mikroorganizmayı boşu boşuna öldürmüş olabiliriz. Onlara zarar vermiş olabiliriz. Bu yüzden de bilinçsiz antibiyotik kullanımı engellenmeli. Virüsteki arkadaşlar genomu muhafaza eden yapıya kapsül demiştik. Kapsül konakçı hücreye tutunmak için özel proteinler içeriyor. Virüsler arkadaşlar konak hücrenin, konak neydi? E, virüsün içine girdiği, onu enfekte ettiği hücre. Konak hücrenin enzim ve enerji sistemleriyle ham madde kaynaklarını kullanıyor ve kendini hızlı bir şekilde ne yapıyor? Çoğaltıyor. Tekrar söylüyorum, virüs çoğalırken kendi nükleik asitini eşleyemiyor. Kendi A T P'sini üretemiyor çünkü öyle bir şeyi yok. Öyle bir e, yeteneği yok. Dolayısıyla içine girdiği hücrenin A T P'sini, onun enzimlerini, onun nükleotitlerini, ham maddelerini kullanıyor ve kendisini çoğalttırıyor hızlı bir şekilde. Virüslerin kuyruk kısmında arkadaşlar e, bazı enzimler bulunuyor. İşte bu enzimler genomun konak hücreye aktarımı sırasında konak hücrenin zarını eritmek için kullanıyor. Fakat metabolik aktivite gerçekleştirebilecekleri herhangi bir enzim sistemi yok. Virüsler enzim sistemlerine sahip olmadığı için nelerden etkilenmezler dedik? Antibiyotikten etkilenmezler. Halk arasında şöyle bir şey duymuşsunuzdur. İlaçla bir haftada, ilaçsız yedi günde iyileşirsin diye. Yani değişen bir şey var mı? Yok. Hangi hastalıklarda fakat? E, virütik hastalıklarda, yani virüslerin sebep olduğu hastalıklarda. Diyeceksiniz ki hocam biz grip olduğumuzda işte e, burnumuz akıyor, hapşırıyoruz falan ama işte parasetamol içeren ilaçlar kullandığımızda rahatlıyoruz. İşte ağrımız hafifliyor ya da e, ateşimiz düşüyor, akıntımız, burun akıntımız, hapşuruğumuz azalıyor diyeceksiniz. Evet, bunları azaltan çeşitli parasetamol içeren ilaçlar var. Ama ağrınızı kesiyor sadece. Onun dışında tedavi ediyor mu? Edemiyor. Yani siz bir haftalık dinlenme sürecinden sonra bağışıklık sisteminiz sayesinde iyileşiyorsunuz aslında. Bitki virüslerinde arkadaşlar genom R N A'dır. Hayvan virüslerinin bazılarında R N A, bazılarında D N A vardır. Bununla ilgili örnekleri göreceğiz. Biraz önce bahsetmiştim. Bakterilerde çoğalan virüse ne denir arkadaşlar? Bakteriyofaj. Bu ismi ve içerdiği genomu bilmek zorundasınız. Neydi bakteriyofaj genomu? D N A. R N A var mı? Yok. Çünkü virüslerde ikisi bir arada bulunamıyorlar. Virüsler konak hücre dışında ne haldeler? Kristal haldeler. Bu nedenle cansız. Mutasyona uğramaları ve konak hücre içinde çoğalabilmeleri ile kime benziyorlar arkadaşlar? Canlılara benziyorlar. Bu yüzden iki gruba da alınamamışlar. Geçiş formu gibi görünüyorlar. Şimdi bir bakteriyofaj bakterinin içine nasıl giriyor, kendisini nasıl çoğaltıyor? Şekil üzerinde bunu inceleyelim. Bir numarayla başlayalım. Şu maviyle gördükleriniz bakteriyofaj. Faj bakteriye tutunur ve virüs genomu konak hücreye geçer. Şimdi bakteriye tutundu bakın. Buradaki e, kuyruk bölgesindeki enzimlerle bakterinin hücre zarını eritti. İçindeki genomu nereye aktardı arkadaşlar? Bakterinin içine aktardı. Burada dikkat edin. Bakterinin içine sadece genom girdi. Protein kılıf dışarıda kaldı. E, virüslerin e, hücre içine girdiğinde farklı döngüleri var. Müfredatta sadece bu olduğu için bunu anlatacağım size. İkinci aşamada ne oluyor? Bakteri genomu parçalanır ve parçalanan bakteri genomuna virüs genomu eklenir. Bazı durumlarda oluyor bu. Eğer bu şekilde bu bir durum söz konusuysa virüs e, genomunu değiştirebiliyor, mutasyona uğrayabiliyor, yani kendini değiştirebiliyor. Üçüncü aşamada ne oluyor arkadaşlar? Virüs genomunun kontrolünde konak hücrede yeni virüs genomları ve protein kılıfları sentezleniyor. Şuradaki virüsün genomu ki bu bakteriyofaj olduğuna göre nedir? D N A. İşte bu D N A bakteriye çoğalttırılıyor. Bakterinin enzimleri kullanılarak, A T P'si kullanılarak yapılıyor bu iş ve etrafındaki şu protein kılıflar yine bakteriye ait ribozomlar kullanılarak, bakteriye ait ham maddeler kullanılarak sentezlettiriliyor. Kime? Konak hücreye. Burada konak hücre kim? Bakteri. Ve dördüncü aşamada genomlar protein kılıflar içine yerleşir. Yani birer virüs üretir. İlk baştaki virüse benzer şekilde virüsler üretilmeye başlanır. Yeni virüsler oluştuktan sonra Son aşamada arkadaşlar konak hücre parçalanır genellikle ve virüsler serbest hale geçer. Bakın bakteriyle işi bitti. Onu parçaladı ve yeni bakteriler bulmak üzere dağılmaya başladı. Normalde şu anda havada e, milyonlarca, belki trilyonlarca virüs var. Belki ellerimizin üzerinde, belki bu kalemde, belki kağıdın üzerinde birçok virüs var arkadaşlar. Peki biz onlardan nasıl korunuyoruz? Bağışıklık sistemimiz sayesinde. Bu yüzden lütfen bağışıklık sisteminizi kuvvetli tutun. E, bunun için de düzenli beslenmeye, düzenli uyumaya, e, sağlıklı beslenmeye özellikle özen gösterin. Virüslerin kuyruk kısmında bulunan enzimler genomun konak hücreye aktarımı sırasında konak hücrenin zarını ne yaptı? Eritti ve bunun için kullandı. Bunu da hafızaya atalım. Bir sonraki derste virüsler konumuza devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.